Ha, bir şey değil canım. Benim işte ben kız arkadaşımın annesiyim.
Şimdi son şeyimi, örgümü yapacağım.
Memnun oldum.
Siparişleri teslim edeceğim.
Ben de öyle.
Yavrumun yavrusuna başlayacağım.
Bence siz daha iyi tanıyan biri olarak Mertcan'ın annesini anlatır mısınız?
Onun çocuğumun da cinsiyeti belli olsun, oğlan kız.
Siz çok daha iyi tanıyorsunuz çünkü.
Ona göre hareket edeceğim. Ona göre artık başlayacağım.
Mertcan işte vallahi ben de şu anda çok içim doldu böyle konuşamıyorum.
Allah bana sağlık, sıhhat versin. Kollarıma güç derman versin.
Mertcan yani çok böyle anne hasretiyle yanan, yanıp tutuşan bir çocuk.
Yavrumun yavrusunu kucağıma alıp onunla gülmeyi, eğlenmeyi, gezmeyi, onu büyütmeyi bana nasip eylesin.
Annesini arıyor işte ben tanıdığım zaman. Ben tanıdığım zaman hep annemi bulmak istiyorum abla, annemi bulamıyorum diye hüzünlüydü.
Sağlığımla, sıhhatimle yavrularımın yavrusunu. Onları çok seviyorum, kuzularımı. Onlar benim canım, ciğerim,
Çok kendini çok güzel yetiştirmiş, çok efendi bir çocuk.
dünyam. Dünyada bir tanem.
İnşallah görüşür, tanışırsınız.
Dünyada iki taneydi, bir tane daha gelecek Allah'ın izniyle.
Tek temennimiz o.
Tabii ki.
O daha bir bana tat verecek.
İnşallah nasip olur.
Dünya benim olacak.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim.
Allah'ım inşallah sağlıkla, sıhhatle
Bu arada Yurdagül Hanım,
Evet.
dünyaya gelmeyi bolluğuyla,
Dilara'ya bir soru var.
Şu yanımda da şu anda konuşamıyor, o da heyecanlandı.
bereketiyle, kısmetiyle, nasibiyle, elli
Şimdi
Ben konuşmak istiyorum.
ayaklı yavrumun yavrusunu kucağımıza aldırmayı bize nasip etsin.
Dilara'nın sesini duymak istiyorum.
O da tamam bir dakika.
Bütün sevenlerimle de paylaşıyorum.
Heyecanlandı o da.
Annene seslenebilir miyim?